Şu anda durum kırmızı on beş, mavi on iki. Arada sadece üç puan var. Ve iki yemek var. Bunlardan ilki Yeren Mari, yani rulo omlet.
Hmm, şey iki, mavinin iki güzelmiş görüntü olarak rulo omlet.
Bakalım mavi mi kırmızı mı öne geçecek?
Bence burada maviler o.
Mavide Serhat ve Ayyüce beraber yaptılar. Kırmızıda Emir yaptı. Bakalım oylar ne yönde gidecek? Şu anda kırmızı on beş on iki önde.
Gel.
İlk oy.
Hop yaptı, düştü, gel.
Anne bana
O da çıkacak bak.
Kırmızı bir sıfır.
Çıkar.
Hadi çık bakayım. Çık. <laughs> Çıkamadım. Cemre arkadan yiğit onu çıksın.
Mavi bir bir.
Kaldır. Kaldır. Kaldır.
Kardeşim.
Bacağından tut, kaldır. Bacağından tut.
Mavi iki bir öne geçti.
Eh. Hadi sen de kalk. Aferin hadi. Hadi yukarı.
Aldım.
O kendini yukarı şey etmiyor ondan.
Kendini yukarı atmıyor ondan. Hadi.
Mavi üç bir öne geçti.
<laughs>
Mavi dört bir öne geçti.
Kaldı.
Kaldırdı.
Kaldırdı.
Kaldırsa bu yemeği kazanan oluyor.
Yine.
Durum şu anda
Gel.
Daha yok, tamam mı?
ve beraberlik var. Şu
Anne.
Evet.
dakikadan sonra artık oyun bayağı kritik hale geldi.
Kendi çıkacak oraya bak.
Düşersin öyle çık.
Bak. Yenge.
Efendim.
Yenge bak.
<laughs> Kaldır değil.
Anne ben yapabilirim.
Ben burada kaldır mı?
Anne ben büyüdüm, yapabilirim.
Evet.
Bu yemeği